Çok da mini olmayan bir sonbahar kitap alışverişi yapıldı. Öncelikle Elif Batuman'ın böyle bir Ecinniler diye kitabı çıkmış. The Idiot kitabıyla bayağı zaten ünlenmişti. Onu da okuyup ben bayağı beğenmiştim. Biraz karışık yorumlar okumama rağmen ben şahsen beğenmiştim. Burada sadece beni korkutan Rus edebiyatı hakkında olması aynı zamanda. Neyse, yine de Elif Batuman olduğu için okuyacağız mecburen. Sonrasında Dört Ayak Üstünde kitabıyla Miranda July'ın ben Dört Ayak Üstünde <laughs> yerine bununla başlamak istiyorum dedim. Ve bu kitabını aldım. Aa, ne kadar güzelmiş. Sonrasında ben biraz yazar odaklı gitmeye karar verdim ve Deborah Levy'nin Ağustos Mavisi kitabını okuyup çok beğenmiştim. Şöyle bir serisi varmış. Bunu birinci kitabını almayı unutmuşum. Aferin Beril sana. Ee, neyse birinci kitabını aldığımda da Yaşayan Otobiyografi diye böyle bir üçlemesi var. Ee, onu okuyacağım. Bir de e, Swimming Home. Bunun normalde film uyarlaması da var. Ben oradan görmüştüm. Onun kitabını da aldım. Sonra malum sonbahar demek. Biraz böyle bir spooky season demek. O yüzden bir e, Raybradbury eram'a girmiş bulundum. Üç kitabı aldım öncelikle. Cadılar Bayramı Ağacı, Topraktan Dönenler ve de Sonbahar Ülkesi. Yetmedi. Sonra gittim Resimli Adam'ı aldım. Yine yetmedi. Sonra gittim Ölüm Yapayalnız Bir İştir kitabını aldım. Bunların hepsini peş peşe okuyacağım. Kafayı yiyeceğim yani. Saplantı kitabını okudum. Bu Javier Cercas. Bilmiyorum nasıl okunuyor. İspanyolcam çok kötü. Kiracı kitabını aldım. Bu zaten böyle hani hap gibi. Bunu bir günde okuyup bitiririm diye düşünüyorum. Ve en son bunu aldım ve direkt okumaya başladım. Evet. Bu şaheseri aldım, okumaya başladım ve bayağı da sardı gerçekten. Yani bir günde ne kadar okumuşum? yüz seksen sekiz sayfa şimdi okumuşum. Bu videoyu kapatacağım, hemen devam edeceğim okumaya.